Merhaba arkadaşlar. Biraz sağlık sebepleriyle, biraz e, yoğunluktan açıkçası trading konusunda son dönemde pek video çekemedim. Fakat bir yandan da piyasadaki yazılanları takip ettiğimde görüyorum ki gerçekten e, çok kötü e, trading e, değerlendirmeleri yapanlar var. Bununla ilgili teknik analiz, temel analiz, her anlamda trading ile ilgili yanlış bilgilendirmeler görüyorum. Öncelikle şunu anlamak lazım. Trading bir pozitif bilim değil. Yani iki kere iki dört etmiyor. Tam aksine olasılıklarla uğraşıyoruz. Dolayısıyla kesinlik içermiyor. O yüzden de en doğrusu aslında yabancıların best practices dedikleri, yani en iyi e, geçmişte pratikte yapılıp da başarılı olmuş şeyleri aktarmak veya dinlemek diye düşünüyorum. Bu yüzden kısa kısa yayınların olacağı trading ipuçları diye birkaç e, YouTube yayını yapmanın doğru olacağına karar verdim. iki ile başlıyoruz çünkü daha önce trading ipuçları diye bir yayınımız vardı. Aslında trading'de e, sıkça yapılan yanlışlar ve benzeri isimle de çok yayın yaptım geçmişte. Birkaç sene evvel. Onlarda da çok değerli bilgiler var. Ben şimdi bunlar, bu son dönemde gördüğüm iki tane, bu yayında iki tane önemli konuyu e, dikkatinize sunmaya çalışacağım. Bunlardan bir tanesi zamanla ilgili. E, trading, e, trade ederken ya hepimiz belirli bir e, başarı yakalamak istiyoruz, para kazanmak istiyoruz. Bunun için de belirli bir trading stratejisine, belirli bir e, iş yapış biçimine, iş modeline e, ticari anlamda konuşursak ihtiyacımız var. Burada değişik modeller denendiğinde bazısı başarılı oluyor, bazısı başarısız oluyor. Başarılı olanlar da belirli bir süre başarılı e, görünüp sonra yavaş yavaş o e, başarı oranının düştüğünü görüyoruz. En yüksek e, başarı sağlayan e, e, trading stratejilerinin başında zaman dilimleriyle ilgili olan stratejiler geliyor. Bu aslında şundan değil, zaman dilimlerinin çok özel bir şey olmasından, çok kritik olmasından değil. Sadece insanın doğası böyle olduğu için, insanın doğasına uygun olduğu için. Ne demek istiyorum? Mesela şunu forex e, time zone'ları, Forex'teki zamanlar gibi düşünürseniz Londra piyasasının açık olduğu zamanlar, New York, Tokyo, Sydney gibi. E, eğer siz Euro dolar trade ediyorsanız, Euro dolar, Euro burası, dolar e, burası, bunların ana kıta, e, ana kıtalarının veya ana karalarının neyse açık olmadığı zamanlar, yani Asya seansı Euro dolar için volatilitenin en düşük olduğu zaman birimidir. Çünkü e, Euro'yu ya da doları hareketlendirecek bir haber akışının da gece bunlar uykuda olduğu için en az gelme olasılığı olan volatilitenin düşük olduğu zaman bu birimdir. E, dolayısıyla eğer volatilitenin düşük seyrederken yükseldiği bir kısa vadeli stratejiniz varsa ve onun geri döneceğini, volatilitenin düşeceğine yönelik pozisyon alıyorsanız bu size e, istatistiki olarak e, avantajlı, kazançlı bir trading stratejisi oluşturur. Bunun detayına girmeyeceğim. Yani amacım burada benim trading stratejisinin detayını oluşturmak değil ama nelere bakmak lazım başarılı bir trading stratejisi yapmak için onu anlatıyorum. Düşük volatilite e, zamanındaki yüksek volatilite e, bir şeylerin yanlış gittiğini e, gösteriyor. Tekrar düşeceğine oynuyorsunuz ve bunun başarılı olma ihtimali yüksek. Aynı şey, aynı durum e, şeyde de e, borsalarda da çok ya, e, yaşanıyor. Burada size e, bir grafik e, paylaşmıştım A B Trader grubunda. A B Trader yeni açtığım e, grup Telegram'da. E, orada bir sürü şeyi değerlendiriyorum. E, hem eğitim gibi oluyor hem e, işte e, bir takım fırsatları görebilirsem onları paylaşıyorum. Mesela bu e, petrolle ilgiliymiş, e, gümüşle ilgili falan gibi. Bunlardan bir tanesi geçenlerde şu grafikti. Onu da aslında başka bir yerde göstereceğim size ama göstermeden şunu da tavsiyesinde bulunayım. O gördüğünüz A B Trader ücretli grupların içinde. Şurada eğer trading konusunda ciddiyseniz, bir şeyler öğrenmek ve yapmak istiyorsanız buna katılmayı ciddi olarak düşünmenizi öneririm. Çünkü orada bir sürü gerçek dünya örneği gösteriyorum size. E, o gösterdiğim grafik şu. Diyor ki kapanışta e, alır e, sabah açılışta satarsan ortalamanın üst çok daha üstünde getiri elde ediyorsun. bin dokuz yüz doksan üçten bugüne kadar işte yüzde binin üzerinde getiri elde ediyorsun diyor. Aa ne güzel değil mi? Çok basit. Yani kapanırken endeksi alalım her akşam. E, Amerikan endeksini, S and P beş yüzü mesela. Ondan sonra da ertesi gün sabah açılışta satalım. Bu çok e, güzel görünüyor. Şimdi burada bu tip stratejilerde evet çalışıyor gibi görünüyor ama bazı şeyleri iyi anlamak lazım. Mesela şurada gördüğünüz Q Q Q e, Nasdaq'ın e, E T F'i. Şu gördüğünüz maviler, dik maviler e, seans açılış kapanışları. Yani şu arası bir gün, şu arası bir gün gibi seansın açık olduğu zamanlar. E, Q Q Q'yu öylesine aldım daha net görünüyor diye. Öbürkülere de bakabilirsiniz. Burada diyor ki adam, yani o deminki stratejiyi güden, her kapanışta şurada al, ertesi gün açılışta sat. Her kapanışta al, açılışta sat gibi.
Şimdi bunu incelediğiniz zaman burada her gün kâr edeceksiniz diye bir şey yok. Adamın söylediği istatistiki olarak daha yüksek kâr ettiğiniz. Dolayısıyla bu stratejinin özünü anlamak lazım. Stratejinin özünde piyasadaki oyuncular gecenin riskini, piyasanın kapalı olduğu zamanki riski satıyorlar kapanışta satarken. Siz o riski alıyorsunuz ve o riski aldığınız için piyasa size bu kârı bırakıyor, o deminki getiriyi bırakıyor. Ama bunu daha da iyi yapabilmek mümkün. Nasıl? Eğer dikkatli takip ederseniz, ben tabii senelerdir bunları takip ettiğim için artık bayağı gözümde e, anlıyor. Şimdi bir gün içinde eğer piyasa, mesela şu güne bakın, şu on beşinin gününe bakın. Buradan açılmış piyasa, aşağıya bir vermişler, sonra yukarıya çıkmış ve sürekli artarak burada kapanmış. Şimdi burada eğer alırsanız ertesi gün çok kar etme şansınız olmayabilir. Çünkü zaten piyasa yükselmiş. Önümüzdeki birkaç gün onu sindirecek ki nitekim öyle olmuş. Görüyor musunuz? Dolayısıyla burada almak çok anlamlı olmayabilir. Fakat eğer özellikle böyle düşen günler varsa ve altta önemli bir sebep yoksa düşüş için, yani e, faizler hafif yükseldi veya Fed'den birisi bir açıklama yaptı ama altta temelde bir sorun yoksa, bu tip yerlerde alınan alımlar çok ciddi kar getirebiliyor ertesi günü, burada gördüğünüz gibi. O yüzden biraz da seçici bakabiliyorsanız, piyasayı okuyabiliyorsanız kapanışta alıp alışta satarak e, gerçekten o demin gösterdiğimden de yüksek kazançlar elde etmek mümkün. Bunu e, önce paper, eğer bu tip konulara aşina değilseniz paper trading gibi yapabilirsiniz. Yani deneme olarak her akşam bu akşam alıyorum, bu akşam satıyorum, neyse onu yapabilirsiniz. Veya çok küçük pozisyonlar açabilirsiniz. Siz de tecrübe kazandıkça boyutunu büyütebilirsiniz. Burada bir, bir önemli tavsiye de şu: hafta sonları çok önemli. Hafta sonları özellikle jeopolitik risklerin yüksek olduğu dönemler oluyor. O dönemlerde kapanışta almak biraz daha fazla riskli oluyor. Mesela bakın, şurası on yedisini yirmiye bağlayan, burası yirmi dördünü yirmi sekize bağlayan, burada bir günde e, tatil vardı gibi durumlarda, yani bu şu demek, şurada alıp burada satarken bakın çok iyi kazanmış hafta sonu riskini aldığı için, burada da almış pek bir şey kazanamamış şurası. E, bu tip durumlarda hafta sonlarında özellikle dikkatli olmak lazım. Eğer piyasayı okuyamıyorsanız, piyasada e, oturmayan, birbirine oturmayan şeyler varsa, yeni veri açıklanmışsa veya hafta sonu e, herhangi bir bölgede işte Rusya, Ukrayna veya İsrail bir e, sorun olma ihtimali varsa o zaman da almayıp pas geçmek benim tecrübeme göre daha avantajlı oluyor. Evet, belki birkaç kere kar kaçırıyorsunuz ama zarar da aynı ölçüde e, yapılabilir olduğu için o dönemlerde onlardan da kurtarmış oluyorsunuz. Olayı şöyle düşünmek lazım. Bir senede iki yüz elli günde diyelim ki piyasalar açık. Tabii değişiyor her piyasadan piyasaya. Bunun aslında iki yüzünde siz kazanıyorsunuz örneğin bu stratejisinde, ellisinde de bayağı kaybediyorsunuz. Ama toplamında artıda kapatıyorsunuz. Şimdi benim bu anlattığım şu, şu elliyi e, yarısını, üçte ikisini eğer e, yarısını diyelim kaybetmeden, pozisyon almadan atlatabilirsiniz ki bu yarısından dolayı e, on tane de e, para kazanabileceğiniz trade'i kaybettiğinizi varsayın. Yani yüz doksana düşsün bu da. yüz doksan kazanma, yirmi beş kaybetme, iki yüz kazanma, elli kaybetmekten çok daha fazla artı getiriyor. Anlatabildim mi? O yüzden biraz daha böyle e, iyi verim almak mümkün oluyor. Bu birinci anlatmak istediğim konu. Yani e, zaman bazlı stratejilere kendinizi adapte etmeniz önemli. Bunların şeyi de kolay. Yani bu tip stratejilerin hani anlık takip gerekmiyor. Çok fazla e, algolarla falan da e, muhatap olmuyorsunuz. Bir burada önemli detay, tabii burada opsiyonlar da devreye giriyor. Bu strateji opsiyonlarla da yapılabilir. Ee, orada şu risk var. Genelde açılışlardaki opsiyon fiyatlaması, açılışlarda implied volatility yüksek olduğu için e, opsiyonların fiyatları yüksek oluyor. Dolayısıyla burada satmak biraz zor olabiliyor. Yani opsiyon kısmı biraz daha karmaşık. Bunu biz normal endeks alıp satma şeklinde yaparsanız daha e, kolay e, yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Hisse bazında da yapabilirsiniz ama orada tabii daha e, risklerini bildiğiniz ve e, hacmi yüksek hisselerde yapmakta fayda var. Her hissede bunu yapmaya kalkmamakta fayda var. Çünkü çok sığ olan hisselerde büyük düşüşlerde on gün yirmi günde kazandığınızı bir günde verebilirsiniz. İkinci anlatmak istediğim konu trendlerle ilgili. Bu, bu anlatacağım şeyleri çok hata görüyorum. Yani çok e, can sıkıcı <laughs> diyeyim öyle. E, şöyle onu anlatmak için şöyle bir şey yapacağım. Şurayı açayım şöyle. Şurada size bir çizeyim. Şimdi normalde arkadaşlar biz şöyle şöyle diyelim ki bir trend çıkıyor. Sonra bir şey oluyor. Ondan sonra düşüşe geçiyor. Fiyat buraya kadar geliyor. Şimdi bizim arkadaşlarımızın çoğu piyasa ee, şeyi, ay pardon, bunu geri alayım çünkü demek göstermek istediğim o değildi. Şuydu. Çoğu piyasadaki arkadaşımız şöyle bir çizgi çiziyor. Düşen kanal trend çizgisi. Doğru mu? Doğru. Ondan sonra diyor ki Bunu geçtiği zaman, bunun üzerinde kaldığı zaman iki bar, bir bar, üç bar, herkes bir şey söylüyor. Şurada mesela, heh diyor, bu düşeni kırdı diyor, tabir de bu. Buradan artık long girebilirsiniz diyor. Hep birçoğunuz duymuştur bunu. Şimdi bu e, çok basma kalıp bir e, yaklaşım. Böyle yaparsanız aldığınız trade'lerin ciddi bir kısmında anlamsız kayıplar yaşarsınız. Nedenini anlatacağım. Şimdi bunu buradan geçelim, şeye geçelim. Mesela neye geçelim? Hmm. Evet, doğalgaz güzel bir örnek. Doğalgaza geldim. Günlük bir günlüğe geldim. İyice, evet. Ne oldu? iki bin yirmi iki doğalgaz fiyatları tepe yaptı. Sonra düştü. Oraya geldik. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, burada ben bir şeyler çizmişim falan filan, bir sürü çizgi var. Bu çizgilerin hepsini bir an için kaldıralım. Şimdi böyle baktığınızda e, bir de şöyle bir şey yapabilir miyim? Bakacağım bir dakika. Şuradan sonrasını, evet. Şuradan sonrasını siliyorum. Bir dakika, olmadı, iyi. Şöyle yapacağım. Niye siliyorum? Şunun için siliyorum. Biz buraya kadar geldik ya. Burada olmayalım. Şu anda burada olalım. Yani e, şu anda biz bir an için July yirmi dört e, Temmuz iki bin yirmi üçteyiz. Şimdi burada böyle bir durumda insanlar şunu söylüyorlar. E, işte o arkadaşlar. Diyorlar ki, aa diyorlar, bak buradan aldık. Ay, yanlış yaptık. Evet, şimdi oldu. Bakın burası önemli. Buradan aldık, aşağıya çizdik. Şu anda biz e, hatta July'da demeyelim, pardon özür dilerim, daha geriye gelelim. Tam şuradayız, tamam mı? Tam buradayız. Yani on beş Haziran'da. on beş Haziran'da ne oldu arkadaşlar? Yukarıdan geldi, düştü, düştü, düştü. Burada bir şey yaptı, taban yaptı ve düşeni kırdı. Haydi buradan alalım. Bakın buradan alıyoruz, tamam mı? Hatta oraya da buradan almamızı göstermek için şöyle bir şey koyalım. Tamam. Şimdi şeyler de geldi. Önemli değil. Bunları artık kaldırabiliriz hepsini. Evet. Buradan aldık. Niye aldık? Çünkü düşeni kırdık, değil mi? Ne oldu? Biraz yukarı gitti. Tamam. Yani ne bekleyerek aldık? Biz bunun yukarılara, buralara falan veya buralara gideceğini düşündük. Geldi. Tekrar tekrar aşağı geldi. Daha da aşağıya geldi. Aldığımız yerin altına da geldi. Buralara kadar geldi. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu hikayede düşeni kırma diye baktığınızda her zaman bir yerde bir şeyler düşeni kırar.
Özellikle taban yaparken e, önceki tepe, tepeleri birleştirdiğiniz zaman bir sürü düşeni kıran bulabilirsiniz. Bakın burada da şunu bulabilirsiniz mesela. Bakın burada da düşeni kıran olmuş gibi. Veya burada da bu kırmış kısa vadeli bakıldığında. Uzun vadeli bakıldığında şuradan alıp şunu alırsanız şurası olmuş falan gibi bir sürü çizilebilir. Te, benim gördüğüm e, tecrübe şu. Böyle sert düşüşlerde bir anda yukarıya gitme gibi, yani düşüp hızlıca yukarıya gitme gibi durumlar oluyor. Bunlar bir alternatif senaryo. O durumlarda zaten hızlıca yukarıya gittiğini görüyorsunuz ve burada bir V oluşuyor. Yani şunun gibi bir şey. Böyle. Şurada bir V oluşuyor. Bu aslında bu aşağıdaki fiyatın piyasa tarafından biraz gecikmeli de olsa reddedildiği anlamı taşıyor. Ama böyle olmayan durumlarda, böyle düşmüş yerlerde uzunca bir süre yatay gidebiliyor. O yatay gidiş içindeki küçük artışlar, küçük çıkışlar sizi aldatmasın. O sırada taban oluşuyor. Bakın burada bir taban oluşuyor. Ve bu tabanlar düşüşlerin böyle yüzde yetmiş, yüzde altmış, yüzde elli olduğu yerlerde seneler sürebiliyor, aylar sürebiliyor. Dolayısıyla siz buralarda tabii çok kısa vadeli trade edecekseniz, şuradan aldım, şuradan sattım, benim için bu yeterli diyorsanız söyleyecek bir şeyim yok. Ama resmin bütününe bakarak, bu resmin bütününe bakarak derdiniz örneğin fiyatın beş dolara gelmesi ise o beş dolar şurada düştüğünden beri kaç kere girdiyseniz girin pozisyona size bir para kazandırmamış oluyor. Tamam. Peki o zaman ne yapmak lazım? Düşene kırınca girmeyelim. Hayır, şöyle. Bunu bakın şurada ben e, A B Trader'da iki tane trade söyledim bu son dönemde. İkisinde de biz iyi para kazandık. Nasıl oldu anlatacağım. Şimdi şu grafiğe baktığımızda artık buradaki şu yatay yerleri çizip e, nereler şey e, destek, nereler direnç iyice oturdu. Bir kere böyle düşüşlerde şu düşüş var ya, bakın şurası önemli bir bölge. Bu görünüyor. Şu geçmişten gelen yine önemli bir bölge. Yeşil, bu da görünüyor. Yani doğru destek dirençleri çizdiğiniz zaman burada da bakın şu da çok önemli. Bu da buradan dönmüş. Bu da önemli. Bunu da görüyoruz. Bunlar önemli. Buradan düşmüş. Buraya kadar gelmiş. Sonra tekrar inmiş. Görüyor musunuz? Birincisi şurayı kırdığında, şurayı kırdığında bir pozisyon alınabilir. Bu düşen bir şeyi kırdığı için değil. Düşen kırmıyor. Şu, şu bölgeyi kırdığımız için alıyoruz. İkincisi şunu kırdığında al-, alınabilir. Şurada. Ve burayı kırdığında da buraya kadar gidebileceğini öngörmek lazım. Biz aynen bu söylediğimi A B Trader'da buradan girdik, e, buradan girdik, burada sattık ve peşinde de buraya kadar geri çekileceğini söyledik. Bundan sonraki senaryoda eğer burayı kırmazsa, iki kırk beşi kırmazsa tekrar yukarıya çıkıp şunu yapmaya çalışacak. Yani hedef burada şurası üç nokta üç gibi. Yok eğer iki kırk, iki kırk beşi kırarsa aşağıda e, şeye kadar e, Mora kadar tekrar geri gelecek. Yani bu şeylere iyi baktığınız zaman e, destek ve direnç seviyelerine, düşen kanal desteklerinin anlamlı olduğu ve anlamsız olduğu yerleri süzebilmeniz lazım. Sert düşüşlerde, sert düşüşlerde çizilmez. Çizdiğiniz zaman onu hemen kırması bir şey ifade etmez. Ee, daha yatay, e, daha e, anlamlı yerlerde, mesela şurada Euro doları açıyorum şu anda. Euro dolarda mesela daha iyi çalışır bunlar. Çünkü bu daha derin ve e, kuvvetli bir piyasa. Bu tip yerlerde mesela şunu kırmış, şuradan yukarıya doğru gitmiş gibi. Bu tip yerlerde daha çok bakmak lazım ona. Öyle e, şeydeki gibi, yani daha yataya volatilitesi mantıklı olan yerlerde bakmak lazım. Bizim arkadaşlarımız çok sert düşen yerlerde, çok sert e, çıkan veya düşen yerlerde e, ters pozisyon almayı çok seviyorlar. E, o şöyle olabilir. Bir hisse bilançosu açıklanır, yüzde on eksi açar. O yüzde on eksi açtığında sizin o yüzde onu hak etmediğini düşünüyorsunuzdur temel verilerle ve teknik verilerle desteğe geldiğini düşünüyorsunuzdur. Orada o düşünülebilir. Mesela buna iyi bir örnek yine A B Trader'da örnek verdiğim Starbucks olabilir. Starbucks'a baktığımızda şu düşüş fazlaydı. Zaten Starbucks uzunca bir süredir e, mevcut bildiğiniz sorunlardan dolayı iyi performe etmiyordu. Burayı da kırmıştı. Ama yetmiş beş yetmiş iki burası düşüktü. Buradan bir tepki alımı yapabilirsiniz bir trader olarak. Bu anlaşılabilir. Ama bu hiçbir zaman bir şey düştü, düşeni kırdı falan filan sohbeti değil. Bu başka bir şey. Şimdi bununla öbür trade'i karıştırmamak lazım. Öbür düşenlerin trade'ini yukarı doğru kır-, kıran tra-, trade'ler almak için bir, tabanın oluşmasını bekleyin. İki, o e, düşeni kırdıktan sonra önemli bir mum, bir itki mumu arayın. O itki mumu olmadan pozisyona girmek sizi üzebilir. Bugünlük bu kadar söyleyeceğim. İleride tekrar bu yayınlara devam etmeye çalışacağım. Takip ettiğiniz ve seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.